Kıbrıslı Zenon, milattan önce 300'lü yıllarda gemi ile ticaret yapan zengin bir tüccar. Ama günün birinde gemi kazası neticesinde sahip olduğu tüm mal varlığını yitiriyor. Ciddi bir bunalıma giriyor. Bu bunalımı atlatmak için kalan zamanını Atina'da okuyarak geçiriyor. O zaman meşhur olan Kinizm felsefesinin öğretilerini okuyor. İşte bundan sonra kendisine acı veren sıkıntılardan kurtulmak için felsefi bir yol tercih etmekle beraber kendi felsefesini de oluşturuyor. Bu videoda onun yolunu takip eden filozoflardan Epiktetos'un güçlü insan olmakla ilgili hayat dersleri veren sözlerini bulacaksınız. Acının rengi yok. Herkes için aynı akar. İnsanları tedirgin eden olan biten değil, olan bitenle ilgili inandıkları. İlk önce kendine ne olacağını sor. Sonra ne yapmak gerekiyorsa yap. En bariz hakikatlere teslim olmayanlarla tartışmak neye yarar? Bunlar insan değil, kaskatı taştırlar. Eğer biz kaygı duymak istemezsek bizi kim kaygılandırabilir ki? Size ait olmayan şeylerin sizi rahatsız etmelerine izin vermeyin. Bir ahmağı ne ikna edebilir ne de caydırabilirsin. Kim ki kendisinin efendisi değildir, özgür değildir. Olaylar önemli değildir. Onları algılayışımız önemlidir.
Şimdiden sonra kendine yalnızken de olsa, başkalarıyla birlikteyken de olsa hiç değişmeyecek bir kişilik ve her zaman boyun eğeceğin ahlak kuralları bul. Sahip olmadığı şeylere üzülmeyen ve sahip olduklarına sevinen akıllı bir insandır. Fırtınadan korkuyorsun. Sanki şu koskoca denizi yutacakmışsın gibi. Oysa seni boğmaya bir fıçı su yeter. Başkalarına ait bir şeye göz koyup haset ediyorsanız, unutmayınız ki elinizdekini de yitiriyorsunuz demektir. İnsan ne fakirlikten, ne sürülmeden, ne hapisten, ne de ölümden korkmamalı. Yalnız korkak olmaktan korkmalıdır. İnsan yalnızca sahip olduğu şeyleri yitirebilir ve yalnızca sahip olduğu şeylerden acı çekebilir. İnsanları huzursuz eden olaylar değil, olaylar hakkındaki görüşleridir. Korkularla, üzüntülerle ve kaygılar içinde yaşayan hiç kimse özgür değildir. Ancak korkulardan, üzüntülerden, kaygılardan kurtulmuş olan kişiler aynı zamanda kölelikten de kurtulmuş olur. Yaşamındaki sınırlar yalnızca senin belirlediklerindir. Senin bardağını kırdıkları vakitte komşunun bardağı kırıldığı kadar sakin olmalısın. Sen de güneş gibi ol. Beklenilen iyiliği istenilmeden yap. Zaman en değerli varlığındır ve asla geri dönmez. Yarınlar düşlerinin güzelliğine inananlarındır. Mutluluğa giden tek bir yol vardır ve bu irademiz dışındaki şeyler yüzünden kaygılanmayı bırakmaktır.
Bal mumundan inançlara sahip olduğunuz müddetçe güneşten uzaklaşın. Aklı denetleyecek tek şey yine kendisidir. Ancak daha önemli ve gerekli olan şey düşüncelerimizi düzeltmektir. Başkalarıyla yarışma, kendinle yarış. Ölüm ve acı engellenemez. Ancak onlardan duyulan korku ve endişe engellenebilir. Kötü olan ölüm değil, utanç verici bir ölümdür.